Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock 2. bölüm çekiyorum. Ve arkasım ve yanımda kuzenim Mahmutcan var. Hoş geldin Mahmutcan.
Hoş buldum.
Evet, bugün adamı genişleteceğim. Gördüğünüz gibi 60 adet slab var, yani yayın basamağım var. Adamı genişleteceğim. Yani ondan sonra biraz da taş kasar. Say videoyu bitireyim zaten. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Hemen şöyle kamerayı. Mahmutcan, bu videoda seninle sohbet edelim istersen. Bana dediğine göre adan 15 seviyeymiş. Ne zaman başladın oyuna?
12 seviye yaptım, daha yakın. Ve bir ay önce başladım oyuna.
Bir ayda 12 seviye. Güzel.
12 seviye bir arkadaşımın arasında kasıyordum. Aslında daha da fazla yapabilirdim.
Bu bir ay senin için nasıl geçti? Zorlu mu? Kolay mıydı?
İlk başta çok zordu para kasmak için.
Evet, şu an benim için de zor.
Bak sana bir hediye yaptım burada.
Nerede?
Taş yer yaptım.
Evet. Kuzenim annemin adı da yetkileri var yani. Adam da her şeyi yapabilir. Gerçi beni trollemez ama yani hiç sanmıyorum. Evet, ben adamı genişletmeye devam edeceğim.
İlk başta da para kasmak zordu. Nereden kasacağını bilemiyordum.
Evet, şu anda ben de pazar kurdum ve senin de yardımlarınla birazcık daha hızlı para kasıyorum. Ve arkadaşlar bir kuzenim daha var. O şu an Manavgat'ta dönmedi. Onunla da konuşacağım. En yakın zamanda onunla da video gelecek. Kayda kuzenimle. Arkadaşlar birkaç gün video atamadım. Köye gittim yani. Anneannem hastalandı. Ondan dolayı bir hafta köydeydim. Az video yolladım. Yani yollayabildim. Fırsat buldukça video attım zaten de. Yine de azdı videolar.
Enes Slap versene ya.
Tamam gel. Şurada ikiye böleyim. 32'lik. Neredesin? Al. Açıyorum buraya da. Gel al. Evet Mahmutcan.
İlk başta bir tane arkadaşım vardı. Biraz yardım etti büyütmem için.
Evet.
Ama sonra da oyunu bıraktı. Çok da kasılamadık onunla. Adamı 5 seviye yapmıştık onunla. Sonra para kasmam için taş yerleri yaptım.
Evet.
Taş yerlerinden gelen paralarla karpuz yerleri yaptım. Böyle böyle geliştim. Adamı kendi başıma büyüttüm. Tabii kuzenlerimin de yardımı yaptı bana, biraz yardım etti. Çünkü onlar olmasa şu anda bu kadar da olamazdım.
Evet. Benim köyde arkadaşlar bayağı bir kuzenim var yani. Bilmediğim kuzenlerim bile var. Varmış yani. Onlar da yardım ediyorlar gelişmemiz yani. Kuzenlerimle beraber gelişiyorum arkadaşlar.
Slap bitti. Var mı slap?
Bende taş yok ki. <laughs> Bende de bitti de.
Oh beleş beleş arkasında durayım da. İşte senin gibi çiçek bir yoktu yerlerde taş kastım en başlarda tabii. Sonra biraz yardım aldım bir tane birisinden. Para yardım aldım. Tam 20K değerinde çek verdi.
Güzel.
Tam batıyordum o sırada verdi. Çünkü biri borcum vardı. Adam da videoyu aldı.
Ha.
Videoyu Adamı kazıklayacaktım da adam video almış. Böyle şeylerde eğer borcunuz varsa ve vereceğim diye söz verdiyseniz ve birisi video aldıysa bu sunucuda ban yiyorsunuz 7 günlük. Sonra devam ettirdikçe 32 günlük yiyorsunuz da sonra da sınırsız IP ban yiyorsunuz.
Yani arkadaşlar ben banlamayı hiç banlamayın. Yani yine siz bilirsiniz. Ama çok gerekli olmadıkça borç almayın. Kasılabilirseniz kendiniz kasılın. Kafanız rahat olun. Yine siz bilirsiniz. Ben karışmayacağım. 5 dakika, 6 dakika olmuş. 4 dakika sonra videoyu bitireyim. Nether bekçisi anahtarı gelmiş. Ben onu envanterime alayım da. Açmadan bekleteceğim. Satayım sonra.
Mesela bugün yeni bir market açtım. Bugün 130K'lık satış yaptım.
Ve arkadaşlar oyuncu güncellendi. Yani yeni sürüm geldi. Eski sürümle giremiyorsunuz serverde.
Üf. Yanlışlıkla biri blok kırdı. Yanıyorum, ölüyorum.
Arkadaşlar haberiniz yoksa kanalda kanalın adı değişti diye bir video var. Onu da izlerseniz kanalın isminin niye değiştiğini anlarsınız. Artık kanalın adı Ben 23 Minecraft'ta olacak. Yani karakterimi de gördünüz zaten. Ben 23 bot. Yani şu an Cartoon Network'te verilen Ben 10. Ben 10'in arkadaşlar Ben 23 hali. Evet, ben su taşları da alayım. Adamı büyütmeye devam edeceğim.
Oyun GG Minecraft indirmek için Oyun GG Minecraft indir deyince İlk çıkan siteye tıklayarak tıklayarak indirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaş kuzenim Mahmutcan da dedi. Hemen adamı büyütmeye devam edeceğim. Şöyle 60 tane oldu Mahmutcan, gel. Bunları sana atayım.
Ben de öbür chest'teki taşları al onları. Atmana gerek yok. Öbür chest'teki taşları al.
Tamam. Ben genişleteyim. Envanterimde daha var zaten. Arkadaşlar daha farm yapacağım ama farm yapacak bir şey bulamıyorum yani. Yapabilsem video alıp farmın da nasıl yapıldığını, nasıl yapılabileceğini öğreneceğim.
Bir de yer kısıtlı.
Evet. 9 dakika olmuş. Videonun sonuna yavaştan gelelim yani. Şunu şöyle koyacağım. Hemen şöyle ön kamerayı alıp videonun sonuna gelelim. Evet Mahmutcan, yanıma gelirsen sevinirim. Bir dakika şu zırhları çıkartayım. Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle beraber Skyblock 2. bölüm çektim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmaya da bilirsiniz yani. Like da atmayı bilirsiniz. Ama abone olun. Bugün Skyblock'ta nasıl geliştirilebileceğini, arkadaşımın nasıl geliştiğini falan sordum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock 2. bölüm çekiyorum. Ve arkadaşım ve yanımda kuzenim Mahmutcan var. Hoş geldin Mahmutcan.
Hoş buldum.
Evet, bugün adamı genişleteceğim. Gördüğünüz gibi 60 adet slab var, yani yarım basamağım var. Adamı genişleteceğim. Yani ondan sonra biraz da taş kasar. Videoyu bitireyim zaten. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Hemen şöyle kamerayı. Mahmutcan, bu videoda seninle sohbet edelim istersen.
Bana dediğine göre adam 15 seviyeymiş. Ne zaman başladın oyuna?
12 seviye yaptım, daha yakın. Ve bir ay önce başladım oyuna.
Bir ayda 12 seviye. Güzel.
12 seviye bir arkadaşımın arasında kasıyordum. Aslında daha da fazla yapabilirdim.
Bu bir ay senin için nasıl geçti? Zorlu mu? Kolay mıydı?
İlk başta çok zordu para kasmak için.
Evet, şu an benim için de zor.
Bak sana bir hediye yaptım burada.
Nerede?
Taş yeri yaptım.
Evet. Kuzenim annemin adı da yetkileri var yani. Adam da her şeyi yapabilir. Gerçi beni trollemez ama yani hiç sanmıyorum. Evet, ben adamı genişletmeye devam edeceğim.
İlk başta da para kasmak zordu. Nereden kasacağını bilemiyordum.
Evet, şu anda ben de pazar kurdum ve senin de yardımlarınla birazcık daha hızlı para kasıyorum. Ve arkadaşlar bir kuzenim daha var. O şu an Manavgat'ta dönmedi. Onunla da konuşacağım. En yakın zamanda onunla da video gelecek. Kayda kuzenimle. Arkadaşlar birkaç gün video atamadım. Köye gittim yani. Anneannem hastalandı. Ondan dolayı 5 hafta köydeydim. Az video yolladım. Yani yollayabildim. Fırsat buldukça video attım zaten de. Yine de azdı videolar.
Enes biraz silah versene ya.
Tamam gel. Şurada ikiye böleyim. 32'lik. Neredesin? Al. Açıyorum burada. Gel al. Evet Mahmutcan.
İlk başta bir tane arkadaşım vardı. Biraz yardım etti büyütmem için.
Evet.
Ama sonra da oyunu bıraktı. Çok da kasılamadık onunla. Adamı 5 seviye yapmıştık onunla. Sonra para kasmam için taş yerleri yaptım.
Evet.
Taş yerlerinden gelen paralarla karpuz yerleri yaptım. Böyle böyle geliştim. Adamı kendi başıma büyüttürdüm. Tabii kuzenlerimin de yardımı yaptı bana, biraz yardım etti. Çünkü onlara olmazdım. Şu anda bu kadar da olamazdım.
Evet. Benim köyde arkadaşlar bayağı bir kuzenim var yani. Bilmediğim kuzenlerim bile var. Varmış yani. Onlar da yardım ediyorlar gelişmemiz yani. Kuzenlerimle beraber gelişiyorum arkadaşlar.
Slap bitti. Var mı slap?
Bende taş yok ki. <laughs> Bende de bitti de.
Oh beleş beleş arkasında durayım da. İşte senin gibi çiçek bir yoktu yerlerde taş kastım en başlarda tabii. Sonra biraz yardım aldım bir tane birisinden. Para yardım aldım. Tam 20K değerinde çek verdi.
Güzel.
Tam batıyordum o sırada verdi. Çünkü biri borcum vardı. Adam bize videoyu aldı.
Ha.
Video almasa adamı kazıklayacaktım da adam video almış. Böyle şeylerde eğer borcunuz varsa ve vereceğim diye söz verdiyseniz ve birisi video aldıysa bu sunucuda ban yiyorsunuz 7 günlük. Sonra devam ettirdikçe 32 günlük yiyorsunuz da sonra da sınırsız IP ban yiyorsunuz.
Yani arkadaşlar ben banlamayı hiç banlamayın. Yani yine siz bilirsiniz. Ama çok gerekli olmadıkça borç almayın. Kasılabilirseniz kendiniz kasılın. Kafanız rahat olun. Yine siz bilirsiniz. Ben karışmayacağım. 5 dakika, 6 dakika olmuş. 4 dakika sonra videoyu bitireyim.
Nether bekçisi anahtarı gelmiş. Ben onu envanterime alayım da. Açmadan bekleteyim. Satayım sonra.
Mesela bugün yine bir market açtım. Bugün 130K'lık satış yaptım.
Ve arkadaşlar oyuncu güncellendi. Yani yeni sürüm geldi. Eski sürümle giremiyorsunuz serverde.
Üf. Yanlışlıkla biri blok kırdı. Yanıyorum, ölüyorum.
Arkadaşlar haberiniz yoksa kanalda kanalın adı değişti diye bir video var. Onu da izlerseniz kanalın isminin niye değiştiğini anlarsınız. Artık kanalın adı Ben 23 Minecraft'ta olacak. Yani karakterimi de gördünüz zaten. Ben 23 bot. Yani şu an Cartoon Network'te verilen Ben 10. Ben 10'in arkadaşlar Ben 23 hali. Evet, ben su taşları da alayım. Adamı büyütmeye devam edeceğim.
Oyun GG Minecraft indirmek için Oyun GG Minecraft indir deyince ilk çıkan siteye tıklayarak indirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaş kuzenim Mahmutcan da dedi. Hemen adamı büyütmeye devam edeceğim. Şöyle 60 tane oldu Mahmutcan, gel. Bunları sana atayım.
Ben de öbür chest'teki taşları al onları. Atmana gerek yok. Öbür chest'teki taşları al.
Tamam. Ben genişleteyim. Envanterimde daha var zaten. Arkadaşlar daha farm yapacağım ama farm yapacak bir şey bulamıyorum yani. Yapabilsem video alıp farmın da nasıl yapıldığını, nasıl yapılabileceğini öğreneceğim.
Bir de yer kısıtlı.
Evet. 9 dakika olmuş. Videonun sonuna yavaştan gelelim yani.
Şunu şöyle koyacağım. Hemen şöyle ön kamerayı alıp videonun sonuna gelelim. Evet Mahmutcan, yanıma gelirsen sevinirim. Bir dakika şu zırhları çıkartayım. Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle beraber Skyblock 2. bölüm çektim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmaya da bilirsiniz yani. Like da atmayı bilirsiniz. Ama abone olun. Bugün Skyblock'ta nasıl geliştirilebileceğini, arkadaşımın nasıl geliştiğini falan sordum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.